Merhabalar arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte evimizi düzenleyeceğiz. Ben buraları siz gelmeden önce yapmıştım bir şey yani heyecanla. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Düzgün konuş.
Hoş bulduk.
Düzgün.
Hoş bulduk.
Düzgün.
Hoş bulduk.
Düzgün.
Hoş bulduk.
Tamam. Şimdi biz gidiyoruz. Evimizi yapalım. Yani evimi yapacağız.
Anne. Anne ben artık büyüdüm mü?
Anne değil. Anne değil, abla.
Abla ben büyüdüm.
Büyüdün.
Anne sınıfına mı gidiyorum ben? Abla. Şöyle mi?
Evet. Şimdiki. Ne yapsak?
Ne yapacağız? Ne yapacağız abla?
Evimizi yapacağız.
He tamam.
Şimdi buraya ne koyacağım ya?
Bunu sana koy.
Bunu böyle koyup.
Anne öyle olmaz ki. Öyle olmaz ki.
Böyle olacak.
Tam böyle olacak abla.
Bak büyük bir televizyon bulmaya çalışıyorum.
Abla annem nerede benim?
Annemiz işte.
Annemi yok.
Tık tık tık.
Kim o?
Annem geldi. Ben bakıyorum.
Hırsıza gelmiş olmasın mı?
Tık tık tık. Bakayım şuradan. Allah. Bakayım. Annem gelmiş. Hoş geldin anneciğim. Hoş buldum.
Anne sen misin o?
Benim kızım.
Kızım ben seni. Anne senin.
Anne biz evi düzenliyoruz.
Evet.
Tamam anne.
Bak.
Kızlarım. Ben burada oturacağım. Tamam biz evi yapmaya devam edelim.
Anne ben de.
Keşke şöyle olabilse. Şöyle bir tane tablo koyacağız.
Anne çok güzel oluyor değil mi?
Evet, ev çok güzel oluyor kızım.
Ablam, anne ben biliyorum.
Ablan yapıyor ama her şeyi kızım. Ablana teşekkür etmelisin.
Anne bir şey diyeceğim. Ben anne diye ağladım.
Anne kardeşim abla abla diye, ay anne anne diye ağladı. Ya kızım çocuk o da tabii ki de annesini özleyecek.
Çünkü anne ben sensiz bırakamam seni.
Bak annesine ne diyor?
Gerçek annemi de. Sen benim gerçek annem değilsin.
Ne? Kızım? Duyduklarım doğru mu?
Yo anne. Özür dilerim. Ben sen beni ben bu zamanlar ben senin çocuğun değildim. Gerçek annem de yok benim. Annem benim öldü.
Şaka şaka. Aa! Bu taşınabiliyor muydu? Ya ben bin gündür bunu düşünüyordum ya kızım.
Evet.
Ya kızım sen niye bunu bana söylemedin? Niye taşınabiliyormuş?
Anne bir zamanlar benim babam öldü ya.
Ay. Evet. Şimdik.
Anne.
Şimdik de. Şimdik.
Şimdi.
Şimdik.
Şimdi. Anne beni hapse mi söyleyecektin?
Hayır.
Anne ben birisini
Okuldan kantinden mi?
Evet. Anne ben.
Tamam kızım sen git.
Anne hadi beni ana sınıfına bırak.
Bekle kızım, ablan ev yapsın.
Öf abla bir yapamadın.
Laflara bak.
Sen de yapamıyorsun. Anne kuşu severim, kuş yap. Abla kuş yap, kuş. Yay, kuş yaptı. Bir kuş. Elma kurtu. Abla ben atları seviyorum.
Buraya geçtik.
Abla çekisi bitti mi?
<clears throat> Evet, burası da banyo olacak.
Ha, anne ya sonuncu odaya da yapacaktık keşke.
Evet.
Ya. Ben çok odaya diyorum, benim odamı yapmayacak mı?
Allah. Yapacak yapacak kızım ya.
Benim odam burası mı olacak?
Hayır.
Kimin?
Burası. Senin odan yukarıda.
Benim odam çok çirkin diyecekler. Yani
Şimdi şöyle koyacağım ben. Veya şöyle. Veya böyle.
bebeklik resmime bakacağım. Buraya kim çek?
Arkadaşlar şimdi ben buraya tablo asacağım. Hayır ya. Çok kötü. Dur. Hiç ışık koymadık. Böyle oluyor resmen. Şöyle şöyle koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi burayı da yaptım. Şuraya ne koysam ki? Yok ya. Sonra ne koysam? Yapma.
Ama ne? Deli gibi.
Ben delirmişim ya arkadaşlar.
Saat
Ben banyoya girmiyorum.
1, 3.
Evet. Şimdik. Ne koysak? Bunu koyalım. Evet. Şimdi Evet arkadaşlar, ben banyoyu da bitirdim. Şurayı bir dahaki videoda yapacağım. Evet, kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Dondurma.